Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Sevgül'ün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyordum, biliyorsunuz. Seyreden arkadaşlarımız biliyor. Eşimin rahatsızlığı nedeniyle. Bugün mısır almıştım pazardan. Dolaba katmayacağım. Konservesini yapacağım. Daha önce denedim çünkü. Şöyle çok güzel oldu. Açtım birini. Bunu da açacağım, göstereceğim size. Aynı taze yeni kaynatmışsınız gibi oluyor lezzeti. Daha önce dolaba da koyuyordum. Ama bunu daha çok beğendim. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle ağzı büyük kavanozlar olması lazım arkadaşlar. Buna katarken çok zorluk çektim. Mısırlarımızı güzelce ayıkladım, yıkadım. Onları şimdi kavanozumuza yerleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yemek nasip etsin inşallah. Buna bile zorla giriyor arkadaşlar. Şöyle. İkişer tane giriyor. Uçlarını kestim, uzun geldi. Bunları da buralara katmaya çalışacağım. Şöyle şu aralarına bunları da atayım. Ziyan olmasın. Gerçekten arkadaşlar lezzeti çok güzel oluyor. Şöyle. Şimdi kavanozumuza yerleştirdim. Şöyle bakın. Benim daha önceden kavanozlarım vardı. Salça almıştım. Onlara kattım. Üzerine şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık, birer yemek kaşığı kaya tuzu. Şöyle yarım yemek kaşığı da şeker. Tatlı kaşığı da olabilir. Üzerlerine su döküyorum. Kapakları daha önceden kaynar suya koydum. Kapaklarımız yeni olması şart. Şöyle kavanozlarımızı bir parmak gelecek kadar suyunu doldurduk. Soğuk su. Şöyle kapaklarımızı da sıcak suda bekletmiştik. Şöyle sıkıca kapatalım arkadaşlar. Sıcak.
Şöyle bezle güzelce sıkalım arkadaşlar. Şöyle tuzunun, şekerin böyle erimesi için birazcık çalkalayalım. Şimdi kavanozlarımızı tenceremizin altına bir bez koydum. Şöyle 3 tane kavanoz tam geldi arkadaşlar. Bakın. Şimdi üzerine su dolduracağım. Şöyle tam doldurmadım arkadaşlar. Ocağımızın altını yakalım şimdi. Şimdi kaynamaya başladıktan sonra yarım saat kaynasa yeter arkadaşlar. Şöyle arasına da bez koyalım ki kaynarken birbirine şey yapmasın arkadaşlar. Gerçi fazla oynamaz herhalde. Şöyle şunu da koyalım. Arkadaşlar, kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hala abone değilseniz abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Seyrederken beğeni tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu ben arkadaşlar hemen hemen 2 hafta oldu şey yapalı, kaynatalı. Şimdi göstereyim size. Şöyle bakın. Gerçekten çok güzel. Şöyle bakalım. Aynı ilk günkü gibi lezzeti duruyor. Arkadaşlar. Gerçekten daha önce dolaba koyuyordum arkadaşlar. Dolaptan çok çok daha güzel. Bakın. Bundan sonra dolaba katmam. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Şöyle üzerini kapattım arkadaşlar. Kaynasın. Kaynadıktan sonra yarım saat yeter herhalde.
Arkadaşlar darılarımız kaynadı. Şöyle bunlar da önceki kaynattıklarım. Eğer sizin darılarınız daha kartsa arkadaşlar daha fazla kaynatabilirsiniz. 45 dakika falan kaynatırsınız. Nasıl olsa eriyecek bir şey değil bu. Daha çok pişmiş istiyorsanız yani böyle ilk kaynattığınız lezzeti aramak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Denemenizi isterim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.